Ender. Elmalarımız hazır. Hemen gönderiyorum.
Pastane bu saatlerde hazır oluyor efendim.
Elmalı turtalarımız yeni çıktı.
Hemen veriyorum.
Çok seviliyor değil mi?
Elmalı turtamız evet, en dispenser ürünlerden bir tanesi. Çayla kahveyle gerçekten çok güzel oluyor. Sağ olsunlar.
Hanımefendi Fethiye'den geliyormuş Ender'ciğim.
O Fethiye'den müşteri var bak.
Sağ olsunlar. Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Sizin eklerler diğer yerlere göre çok büyük.
Abi bizim eklerlerimiz de büyük eklerler zaten bize özel ve aynı zamanda iç kremasını biz kendimiz sütten yapıyoruz. Abi. Ve çok da lezzetli oluyor. Soğuk daha yeni çıktılar zaten.
Bunların hepsi sıcak, yeni çıktı.
Abi daha yeni çıktı, şöyle buyurun.
Olur olur güzel abi. Hoş geldiniz. Hemen verin.
Efendim çekirdekli kurabiye de şimdi geliyor. Daha yeni çıktı efendim. Tayini çöreğinin.
elli beş yıllık Day Day Pastanesi'nde elmalı kurabiye. Hmm.